Şimdi otogara geldik. Vinh'e gidiyoruz. Şimdi şuradan e, internetten aldığımız bileti ofisini bulacağız. Onu arıyoruz şu anda. Arkadaşlar şimdi şurada üst kata çıktık. Hanoi'nin otogarı bakın şöyle. Bayağı da büyük. Üst katta şurada bir sürü böyle acenteler var. Bir tanesinde kendi e, şu Tuan Niga mıydı neydi onu bulduk. Ee, oradan adam hemen dedi zaten. Bir on iki Go'dan almıştık biz yine biletimizi. Dedi ki siz beş kişi misiniz dedi, hemen anladı. Biz olduğumuz zaman biletlerimizi yazdı, e, kağıt olarak bize verdi. Sonra bir çocuğu çağırdı. Şu ileriden bağırdı falan, telefondan aradı. Biri geldi. Çıkarken şurada bak o elinde megafon olan kadın, güvenlik görevlisi. Bunu bir tuttu. Dedi geçemezsin o zaman. <laughs> Biz kaldık burada. Mevzu gene mevzu. Gene geçemedim mevzusu. Yine, ya bize tavırlarında bir sıkıntı yok. Ee, ama şey bekliyoruz. Önemli değil. En son çocuğun yaka kartını dedi git bunu değiştir bir şey yap dedi. Çocuğu geri gönderdi. Bekliyoruz şimdi. Şimdi bizim otobüsün otobüsün olduğu yere doğru yürüyoruz. Şimdi arkadaşlar e, tekrar ikinci yataklı otobüs yolculuğumuz başladı. Şuradan bir soğuk geliyor. O yüzden şöyle kapşonla şey yaptım. Normalde kapadım bunları ama e, biz alırken yataklı e, koltuklarımızı alttan böyle sıralı almıştık. E, fakat bana dedi ki sen yukarıda otur dedi. Yukarısı da çok böyle basık, iyi ortam yok, daha çok sallanıyor gibi filan bir durum var. Söyledik ya biz dedik böyle bilet aldık. Altta buradaki boş yerde duruyordu. Beni tekrar ortaya aldılar. Ortada bu yataklı otobüslerde en rahat yer. Böyle camdan yine dışarıyı izlemek istiyorsanız yine izliyorsunuz. Ama eliniz kolunuz böyle rahat hareket edebiliyor yani. Kenarlarda daha böyle bir sıkışık ortam var. Hele üst, kenarın üst katı daha zor. Mümkün olduğunca bence orta veya en kötü cam kenarı almaya bakın. Arkadaşlar olaya bakın. Araba cayır cayır yanıyor yol kenarında. Araba mı yoksa başka bir şey mi ya? Arkadaşlar şimdi Vinh şehrinde kiraladığımız otelin odasını gösteriyorum. Kahvaltı dahil buraya on iki dolar ödüyoruz kişi başı gecelik. Gayet güzel merkezde bir otel. Böyle bir restorana geldik. Ee, oturuyoruz. Genelde gençler var. Fiyatlar çok güzel. Hemen otelimizin yanında. Şimdi bakalım buradan menü beğeneceğiz. Ee, oda tanıtımına devam edeceğim birazdan.
Fiyatlar gayet good görünüyor bak. altmış beş,
Tolga, oradaki fiyat, Hanoi'deki fiyatlardan sonra yarı yarıya.
altmış, yetmiş beş. Vallahi Hanoi'den çok çok uygun fiyatlar burada. Böyle bir deniz ürünlü yiyecek söyledim. Bunun fiyatı böyle üç dolar. Arkadaşlar burada bir kafede böyle inanılmaz bir ekiple karşılaştık. Şimdi biraz çevreyi, otelden çıktık bir yer, o yemek yediğimiz yerden de ayrıldık. Böyle bir e, üniversite şehriymiş burası. Çok sayıda üniversite öğrencileri var. Burada böyle bir kafeye geldik. E, hem gençler burada yiyeceklerini yerken, dondurmalarını yerken de böyle burada gösterimler oluyor, onları izliyorlar. Otelimiz gayet güzel arkadaşlar. Yani hizmet çok iyi. Ee, bir duşta bir su soğuma sorunu oldu. Hemen anında haber verdik, gelip yaptılar filan. Böyle bir ana caddeye açılıyor lobi. Bakın hemen şurada Pizza Hut filan var. Burası merkez yani. Ee, dün akşam da biraz hafif turladık. Bir üniversiteye yakın bir noktada her yerde öğrenciler dolu. Cıvır cıvır bir şehirmiş burası. Yani ben daha küçük bir yer zannediyordum ama şaşırttı beni. Yani uzun süreli bir turdaysanız bu şehre uğranmalı. Biz buraya niye geldik? Laos'a geçeceğiz. Yeni ülke Laos borderline'ın yakınında olduğu için sınır kapısında. İsmi de bu. Moon Tahan Tahan Nien. Ha şurada daha oku, okunur yazıyor. Dün akşam gelişimizle ilgili ya bir has grip oldum. Çok fena zor kalktım filan. Duş aldım duş aldım da iğneyle oynuyorum. <laughs> Şey, e, dün otogara indik. Buraya yaklaşık sekiz kilometre filan şehir merkezine bizim geldiğimiz yer. E, Grab'dan taksi çağıracağız. O sırada böyle etrafta taksiciler var, üşüştüler falan filan. Biz harita marita açıyoruz, oradan geliyorlar, la bla bla bir şeyler söylüyorlar falan filan. İngilizce zaten yok yani. Ya en son dedik uzak şey yapın yani. Ya geri durun dedik. Gittik başka yere falan. Pat oraya da geliyorlar. Böyle çete gibi. Hani böyle zarar vermiyor da huzursuz, rahatsız ediyor yani. Neyse baktık Grab de yok. Bunların eline düştük mü? <laughs> Neyse pazarlık mazarlık araç başı yüz bine kendimizi şehre attık. Otelin önüne getirdik. Oteli de, bu da önemli bir ayrıntı var. Normalde Airbnb kullanıyoruz ev kiraları için. Bu civarda Airbnb'den ev bulamadık. O, o da çok enteresan. Burada Grab de yok bu şehirde. O da ilginç. Diğer taksi, Maxim bilmem ne, o taksi uygulamaları da çalışmıyor. Çok fena gripim valla. <laughs> Özür diliyorum. Ee, modum düşükse filan.
Booking'den oteli bulduk, bu oteli. Sonra aramızda bir istişare yaptık. Acaba gitsek kapı fiyatı daha uygun olabilir mi? Çünkü bazen şehir otellerinde kapı fiyatına indirim yapıyorlar. Geldik buraya, içeri pat diye dalmadık valizlerle. Dedik sakin, önden iki kişi girelim. Girdik. Dedik biz Booking'den bir fiyat aldık. Ee, kapı fiyatının daha uygun olacağını düşündük. Adam da bize bayağı altı yüz bin dong indirim yaptı yani. Ve iyi ki de Booking'den rezerve etmemişiz. Güzel bir indirim aldık burada. Kahvaltı dahil on iki dolara kalıyoruz. Gayet güzel fiyat. Yani böyle bir otel için on numara fiyat. Böyle dünden anlatacaklarım buydu. Otobüsün içinde şey sorunu vardı. Yataklı otobüs. Koltuğu hem yatış pozisyonunda oluyor hem kaldırıyorsunuz. Kaldırdığımda havalandırma tam kafamın üstünde. Yani arkadaş koca otobüsü yapmışsın yani onu oraya mı konur o ya? Kapatıyorsun gene geliyor. Kapşonluyla kafam eğik, şöyle kafayı düz tuttuğum zaman suratıma geliyor. Böyle ya da böyle yan falan <laughs> böyle bir geldim. Başka ne diyebilirim burayla ilgili? Ya şehir çok güzel. Bak şu ileride K F C falan var. Burası tam merkez bir yer. Yani gelecekler bu otelde ve civarda kalabilir. Bir hostel bulduk dün akşam dolaşırken. Ee, hostel de çok ucuzdu. Yani burada illa rezervasyon yapılıp kalınacak bir yer değil. Çünkü burada öğrenci çok olduğu için e, konaklama yeri çok. Öyle de gelebilirsiniz yani. Şehirde yani yükünüz çok yoksa şehirde dolaşarak ve herkes el sallıyor. <laughs> Turizm alanında çok gelişmediği için nereye gitsek bir restorana girdik işte dün akşam. Orada işte o güzel fotoğrafları çektik, videoları çektik falan. Restorana girdik, herkes gülüyor, bize bakıyor, el sallıyor. Muhabbet etmek istiyor. Turist çok turistik olmadığı için hemen orada kabak gibi sıyrılıyorsunuz. Bayağı sizi el üstünde tutuyorlar yani. Restoranın sahibi geldi masamıza oturdu. Son işte o anlatıyor, biz anlatıyoruz falan. Yani böyle küçük yerler, çok turistik olmayan yerlerde de bu coğrafyada böyle bir şey var yani. Daha önce de bir iki bir yerde denk geldik bu muameleye. Bu güzel. He, dünkü olaylardan o otobüste gelirken altı altı buçuk saat sürdü yolumuz. Adam deli gibi korna basıyor. Korna çalıyor. Her şeye, her şeye. Burada trafikte e, bizim ülkemiz yani burada hakkını verelim. Gerçekten biz iyiyiz abi. Yani bu biz yayaya yol verme oranı buraya göre kat kat fazla bizim ülkemizde. Keşke full olsa, yüzde yüz olsa keşke. Korna çalma bu kadar yok. Burada her şeye korna çalıyorlar. Her şeye. Yani otobüs şoförü yemin ediyorum ya yalan değil bak. En fazla otuz saniye çalmamıştır yani. Sürekli korna, eli kornada gidiyor böyle.
Böyle değişik bir trafikleri var. Çünkü çok fazla motosiklet var. Hep böyle motosiklet böyle üzerlerine gelip de kaza olmasın diye sürekli motosiklet bu şey korna çalıyorlar ama ya ben şeyi de gördüm. Adam korna çalıyor. Baktım yola, yolda hiçbir şey yok. <laughs> O da bir videoda anlatmıştım. Neyse. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. İşte böyle Ho Chi Minh'in görselleri satılıyor. Hediyelikçilerde şöyle şapkalar var. Bir tane broş sordu Meltem demin. Ona yüz, yüz bin dong dediler. Vallahi en son pazarlık yapıyordu. Ne oldu bilmiyorum şu kadınla. Bir pazarlığa tutuştular. Böyle hediyelikler var. Bu dükkan tişörtler de var. Şöyle göstereyim. Oo, nice. Ningnam. <laughs> Vietnam. Güzel. Hem Fenerbahçeli hem Vietnamlı. Güzel. Bir taşta iki kuş. Şöyle broşlar var. Fiyatı yüz bin. dört dolar. Şöyle tişörtlerde viskosmuş. Viskos muydu? <laughs> Viskoymuş he. Viskon. Viskon tişörtlerde e, yetmiş bin dong. Şurada da biri yatıyor. Ya bu, bu tablo ben ilk başta şaşırıyordum ama sonralarında hiç şaşırmıyorum. Bu insanlar, bu bölgenin insanları gündüz dinleniyorlar. Siesta, uyku, hamakta yatış. Akşamları böyle hareketleniyorlar. Öyle bir tarzları var. Pazarlar akşamları kuruluyor biliyorsunuz. Şimdi eve ufak ufak bir ilerleyelim. Her yerde bulunacak görüntüler değil yani. Buraya herkes Ho Chi Minh'e gidiyor da Ho Chi Minh'in doğduğu köye kaç kişi gitmiş? Gidiyoruz, oraya da gidiyoruz. Arkadaşlar lütfen kanalımı takip ederseniz sevinirim. Benim en büyük motivasyon kaynağım bu oluyor. Teşekkür ediyorum şimdiden. Demin tekini gördük ama burada da var mı iki kişi daha. Komple ailece uyuyorlar. <laughs> Abi. <laughs> Gülten yılan dedi. Ben bir anda benim hareketler bu. Abi. Şurada yılan var. Ben de ya inanmayacaksınız tam şuradan yürüyorum şöyle yani geliyorum. Yılan diye <laughs> vardı. Benim hareketler, ben bir anda böyle hoplamaya başladım. Ayağımı gösteriyor çünkü. <laughs> Ulan koptum ya. Şuna bak. Efsane ya.
Böyle şey bir yerdeyiz yani. Doğal bir alandayız.
Bir fotoğraf çekecek yer var mı?
Bak bak ne var burada, gel.
Ne var?
Gel gel yaklaş.
Oy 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 oy.
Bak hemen dil çıkardı.
Ya. Yılan.
Yılan gören masum köylüler. Bak gidişe bak. Yavaş yavaş uzuyor. Bunun boyu yaklaşık yarım metre falan değil mi?
Fazladır.
Fazla mıdır? Neyse rahat bırakalım.
Nereden gidiyor?
Takılsın. Herhalde buradan böyle gidecek. Şuradan toprak ağaçlı bölgeye girecek. Ağaçların arkasına. Şimdi bu taraftan geldik şu yoldan. Bu tarafta böyle bir göl var. Bu tarafta da böyle bir göl daha. Böyle yeşil alanda visiting entrance. Böyle ilerliyoruz. Taksici de bizi bu arada bir buçuk saat bekleyeceğim dedi. Bir buçuk saat sonra taksiyle buluşup döneceğiz. Böyle bir tabela karşılıyor. Ve içeriye doğru süzülüyoruz. İşte ev bu ev. Fotoğraflarda çok görüyordum. Böyle ekip biçiliyor hala. Güzel. Doğallığını korumuşlar. Ho Chi Minh'in doğup büyüdüğü evdeyiz. Şimdi evin içine bir göz atalım. Ho Chi Minh'in kaldığı evlerden birinin içi böyle. Diğerine geçiyorum. Gayet sade. Tavan şöyle. Işık biraz yetersiz. Şuradan eğilerek geçtiğim zaman böyle bir bölüme geldim. Burada küpler falan var. Burada böyle bir, bu un değirmeni mi nedir bu ya? Bir şey var burada. Galiba un değirmeni. Oradan şunun içine mi dökülüyor, ne oluyor? Burada da he, pirinci dövüyorlar burada da.
Buldunuz iki evde e, yaşamışlar. Bu, bu. Ya da orada da mı bir tane var ne galiba? İki tane ev yazıyor yani bilgilerde. Burası belki küçük barın, depo gibi bir yer. Toplam arazi, yaşadıkları arazi iki dönümmüş. İkinci eve de giriyorum. Şuradan şöyle biraz hafif eğilerek. Birinci oda böyle. Buralarda Ho Chi Minh ailesinin kullandığı malzemeler var. Tabii sonradan eklenmiş dekorlar da olabilir. Ama bu kesin demirbaş yani. Bir sandık. Şöyle bir şey ve şurada bir yatak. Buradan böyle geçtiğimiz zaman yine toprak kaplar var. Yine böyle bir alan var. Burası ocaklık gibi bir şey herhalde. Objelere dokunmayın yazmışlar. Yine böyle bir aletler var. Burada yine pirinç dövme aparatı ve büyük saçlar var burada. Devasa. Biraz da bahçeye bakalım. Burada böyle küçük bir şey var. Yılanı gördükten sonra pek kaldırasım gelmiyor. Görmeseydim şunu açardım, bakardım içinde ne var diye. Buralarda böyle muz bitkileri var. Yine buraya küçük bir oda koymuşlar. Etraf böyle yani iki dönümlük bir alanda Ho Chi Minh doğmuş büyümüş kardeşlerim. Ho Chi Minh ailesinin e, kazdırdığı bir kuyuymuş burası. Burada evde içme suylarını tedarik ediyorlarmış. Ama Kurtuluş e, Savaşı'nda gerillalar buralarda silahlarını saklamışlar aynı zamanda. Bizimkiler ağaca falan tırmanmaya başladı artık. Bahçede şöyle bir ağaca denk geldik. Bakın yaprakları böyle. Meyvesi de şöyle. Bunun ne olduğunu bilen yazsın. Kadına soruyoruz. Vietnamca bir şeyler söylüyor ama anlamadık ne olduğunu. Bir tane de şurada var. Şimdi şu kadın şöyle fıstıklı bir şey yapmış. İçinde altı dilim falan var. Susamlı fıstıklı çok lezzetli bir şey. yüz bin donga bunu aldık.
Hı, tamam.
Figen abla da buradan bir tatlı bir şeyler daha alıyor.
Ya da bir tanesini öyle mi alayım? İki tane verdi aynı fiyata.
Öyle mi? İndirim mi yaptı?
Evet. Yani elliye iki tane verdi.
Ha iyi.
Bir tanesini değiştireyim mi acaba?
<coughs> Şimdi bu neymiş? Göreceğiz. Figen abla şunu tutar mısın? Açıyoruz. Yılanlı bir... Şimdi de şöyle bir müze alanı gibi bir yere geldik. Ee, yine aynı evin, Ho Chi Minh'in evinin yakınlarında bir yer. Şöyle içerilere girelim. Burada bir Ho Chi Minh'in arabası var demişlerdi. Aynen burada. Buymuş. Bu tarz çatılı yerlere pagoda diyorlar. Yine böyle bir yer var. Ama giriş kapalı. Şu mermerden efsane işçiliğe bakar mısınız? Saigon Newport diyor. Bombastik. Bu arada yan taraftan girişi varmış. Kapalı değilmiş. İçeri giriyorum. Burada bir çalışma masası var. Normalde buraya girişi kapatmışlar arkadaşlar. Biz Allah aradan daldık o kadar. Bilmem kaç kilometre yol gelmişim yani. Ya sadece biz değil, bizim dışımızda da gelenler vardı. Buraya tütsü dikmişler onun hatırası için. Bu kaplumbağa üzerinde duran tavus kuşu gibi bir şey. Kadın çekme deyince <laughs> zaten çekeceğimi çektim. O kadar. Başka da ileride bir şey yok herhalde. Yavaş yavaş çıkışa doğru bir kafe vardı, orada oturacağız. Oraya doğru ilerliyorum. İşçilik göstereceğim arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Efsane. Arkadaşlar bakar mısınız? Kentucky Fried Chicken'ın resim Ho Chi Minh'e benzemiyor mu? Güzel.